Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlere hafta sonu kahvaltısı için hazırlayabileceğiniz muhteşem bir kahvaltılık tarif hazırladım. Bu nefis kahvaltılık tarife geçmeden kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Tarifimiz için bir tavanın içerisine yaklaşık iki yemek kaşığı kadar ayçiçek yağını alıyorum. Ve üzerine küp küp doğradığım bir tane küçük patatesi ekleyip patatesleri yağ ile karıştırıp pişirmeye başlıyorum. Ara sıra karıştırarak patatesleri güzelce kızartıyoruz. Patatesler yumuşamaya başladıktan sonra iki tane yeşil biber ve bir tane kırmızı kapya biberi ekleyip onları da güzelce kızartıyorum. Biberler de artık yumuşamaya başladı. Şimdi iki tane sosisi gördüğünüz şekilde doğradım. Onları da tavanın içerisine ekliyorum. Ve birkaç dakikada sebzelerle sosisi pişiriyorum. Bu haliyle bile çok lezzetli bir kahvaltılık tarif oluyor. İsterseniz yumurtayı eklemeden patatesli, sosisli, biberli kahvaltılık olarak tüketebilirsiniz. Ben daha doyurucu ve daha besleyici olsun diye üç tane yumurtayı iyice çırpıp şimdi gördüğünüz sebzelerin üzerinden ekliyorum. Evdeki malzemelerle beş dakikada hazırlayabileceğiniz kadar kolay bir kahvaltılık tarif hazırlamış oluyoruz. Hafta sonu sofralarında, kahvaltı sofralarında afiyetle yiyebileceğiniz çok kolay ve pratik bir kahvaltılık tarif. Gerçekten lezzeti de şahane oluyor. Dilediğiniz sebzeyi ekleyip dilediğinizi çıkararak bu kahvaltılık tarifi şekillendirebilirsiniz. Yumurta piştikten sonra son olarak üzerinden şöyle yedi sekiz dilim de kaşar peyniri yerleştiriyorum. Ve kaşar peyniri de eridikten sonra artık patatesli, sosisli, yumurtalı kahvaltılık tarifi servis için hazır. Eğer patatesli kahvaltılık tarifleri seviyorsanız ya da sosisli kolay kahvaltılık tarifleri seviyorsanız mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ettiğim en kolay ve en pratik, hatta en lezzetli kahvaltılık tariflerden bir tanesi. Hem patates, hem sosis, hem yumurta, hem de kırmızı ve yeşil biber olunca rengarenk, önce gözünüze hitap eden, ardından midenize hitap eden doyurucu ve kolay bir kahvaltılık tarifi hazırlamış olduk. Hazırladığım bu nefis kahvaltılık tarifi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve denedikten sonraki yorumlarınızı benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.